Takipçileri, merhaba Oyuncu Şube takipçileri. Bak iki kere söyleyeceğim. Bugün yanımda Çağrı var. Çağrı ile MTA oynayacağız. Merhaba Çağrı.
Aynen. Merhaba Koray.
Aferin. Neyse, ben Türk erkeğiyim. Türk erkeği. Gördüğünüz gibi tam bir Türk erkeğiyim bak. Hakikaten Türk erkeğine benzemiyor mu? Baksana.
Aynen aynen. Dombili. Göbekli.
Amerikan Türk erkeğiyim ben.
Hadi gel ya bir yere gidelim. Şehire gidelim.
Şimdi biz bir gezelim aynen. Şöyle. Dur dur dur. Ben ne yapacağımızı biliyorum bak.
Işınlanalım.
Dur dur, sen bana ışınlanırsın. Ben bir şey yapacağım.
Haritadan ışınlanalım oğlum.
Ben şeye gidiyorum.
Lan yanıyor.
Ha, ışınlan şimdi bana. Hangi şeyle oynuyorduk lan biz? Neyse gerek yok.
Işınlanayım mı?
Adına gerek yok. Işınlan.
Işın.
Şimdi ışınlan.
Işınlandım.
Arabayla ışınlanıyoruz ya.
Camiye niye geldik yine?
Oğlum caminin oradan bir daha aynı şeyi düşelim diye.
Kafam mı oğlum? Gel ya şeyden gidelim.
Dur bekle. Bekle.
Hadi gel yarış yapalım. Hiçbir şey yok ha. Modifiye falan yapma araba.
Tamam. 1, 2, 3.
Bekle bekle dur dur dur. Dur düzgün hizaya geç. Gel en baştan baş. Bekle.
Lan oğlum ağacı yıktı. Oha, ağaç kökünden gidiyor yere lan. <laughs> Lan bu ne? Dur dur dur.
Gel gel.
Dur dur dur, bir şey diyeceğim. Oha.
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 Gel.
Şuna bak. <laughs>
Gel gel gel.
Dur ben gidiyorum. Az sonra ben gidecek.
Aşağı düştü.
Kim?
Gel hadi.
Kim aşağı düştü?
Öyle gördüm ben. Hadi gel.
Geliyorum. Son bir tane daha ağaç kaldı. Bunu alayım. Bu arabanın kontrolü çok iyi değil de neyse.
Nitro var mı nitro?
Yok.
Ha. Oğlum yana geçsene. Neyse hadi 1, 2, 3.
<laughs> Lan oğlum ben basılı kaldım ya.
Sen kalkana kadar. Tofaş S.
Abi nasıl yetişeceğim?
Uçuyorum oğlum, Tofaş lan bu. Allah! Nitro'ya bastım.
Lan nitroya bas burada. Burada nitro var. Tamam tamam devam et. <laughs> Tamam kaç kaldı.
Oğlum araba gel.
Nitroya bas, nitroya nitroya. Nitroyu gökle. Dur nitroyu gökle. <laughs> Benimki de kaldı.
Ya.
Benimki de kaldı. Dur durdurmaya çalışacağım bari. Heh, durdu. <laughs> Abi gitmiyor gibi ya. <laughs> Aynen çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Burada zaten sorun. Burada nitro var, haberin olsun.
Oğlum çıkmıyor lan benim araba.
Oğlum nitrolarla da çıkmıyor.
Ben kalkmış.
Lan! Ben ne yapacağımı biliyorum.
Lan niye çarpıyor?
<laughs> Abi benim araba ters döndü. Dur dur dur. Dur dur dur. Abi abi gitti.
<laughs>
Işından.
Vurdum sana.
24.
Işınlan.
Lan! Işınlanmadı. Allah. Dur sen arabadan in, öyle ışınlanıyor.
Işınlan.
Tamam, arabadan indin mi? Ya yanlış adama ışınlanıyordum. Oh olmadı. İndiysen ışınlanıyor. Işınlanmıyor. İnsen oğlum arabadan.
İndim oğlum.
Tamam şimdi ışınlanırım. Sakın böyle köşede bir yerde. Oğlum gene ışınlanmıyor. Ha ışınlandı.
Hayvan arabamı niye çiğniyor? Öküz. Ben arabamın kapıları açık gidecek.
Hadi bas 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 bas. Hadi hadi hadi. Çık. Çık.
Motorla çıkmak daha mantıklı.
Çık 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 çık. İn arabadan. İn arabadan. Heh, tamam. Motorla çıkacağım ben de. Hadi yürüyerek daha kolay. Oluştur. Motor. Motora bak. Ford GT. Gel bak motor.
O motor yap da ikimiz küçük motora.
Bak sana motor göstereceğim bak.
Tövbe ya.
Ha Renault dur Volkswagen.
<laughs> Ya.
Pasbuggy. <laughs> Aşağı doğru arabalar atacağım sen kaçmaya çalış, tamam mı? Aşağı doğru arabalar atacağım sen kaçmaya çalış. Honda. O Honda'nın motoru varmış dur. Attım kafadan motor buldum. Heh ben motora bindim. Atla istiyorsan arkama. Al <laughs> üstüme düşürdü.
O arabaya binmedim ben. Binemedim. Binsene oğlum.
Ne bileyim oğlum ben uçtum gittim. Allah uçuyorum yine. Of of of. Abi nerede durdum? Nerede durdum? İnanamazsın gel bak. Gel bak nerede durdum.
Gelemiyorum.
Kafayı döndürüp duruyorum ben şu an. Gelemiyor mu?
Ya dur.
Koş gel, koşarak gel.
Motorlar nerede lan? Bisikletler değil mi? Aynen.
Ben yeni araçlardan baktım vallahi. Diğerlere bakarım.
Ama
Neyse hadi gel.
o benim arabalarım yukarıda doğuyor.
Gel.
Ha dur. Ha. Ya binsene oğlum, binsene lan. Binsene lan. Binsene, binsene, binsene. Tamam. Bin.
Lan kafa sallaya sallaya seni bekliyorum bak.
Tamam bekle. Araba yapıyorum. Oha, çok güzel arabaymış. Ya Koray bir bekle geliyorum. Sen neredesin?
İlerideyim, yukarıdayım ya. Gel. İleri yukarı doğru gel. Yukarı çık. Beni bulacağım. Geliyorum yavaş yavaş. Hadi gel. Hadi. Hadi zorla hadi. Heh, geliyorsun. Çok yavaş geliyorsun lan. Ha, o koşarak geliyormuş. Bak görüyor musun nerede durdum? Daha demin kaza yaptım durdum lan.
Sen bile bir çıkmışsındır oraya.
Aha videoda görürüz. Hadi biliyorsan bin. <laughs> Oha, aha, aha. Gene aynı şey oldu. Oha, oha.
Lan aş.
<laughs> Atla arkama atla. Oha.
Abi bilmiyor. Ah bin bin bin. Bekle geliyorum. Oğlum benimki arabaları bilmiyor.
Dur. Oğlum dursana.
Bilmiyor, arabaya bilmiyor.
Aha araba buldum ben.
Ben kendimi öldürüp geliyorum. <laughs> Gebereceksin gebereceksin diyor.
Oha. Oğlum ben atladım gene. Dur ben drop'a gidiyorum. Sen de drop'a gel, tamam mı?
Işınlanıyorum sana.
Işınlan. Işınlan ışınlan ışınlan. Işınlan.
Işınlandım.
Trolledim.
Öpeceğim öpeceğim. Neredesin lan?
Drop'a gel. Drop yaz direkt gel işte abi.
Ya bana ne ya, ben seni bulacağım. Trollüyorsun sen beni. Heh, gördüm. Oo bu güzelmiş lan PC. Bak gel.
Benim lan o. Mahmut herif dur.
Bin arkama. Ya ben de çarpıyorum ya.
Bin arkama. <laughs> Tamam hadi tamam.
Artistlik mi yapıyorum ya?
Hadi bin. Ne yapıyorsan yap. Bu herif. Adam beni öldürmeye geldi herhalde. Dur geberteyim ben gidelim. Lan seni geberttim lan. Yok sen gebermedin.
Ben hadi hadi bin arabama.
Dur şu
Lan. Brother. Hayırdır brother?
geberttim merak etme.
Döverim lan. O araba benim oğlum. Bu kilitlenmiyor mu ya bunda?
Mahmut herif çık.
Hadi bin, hadi bin arabana bin.
Şu adamı geberteyim mi? Bekle, şu adam şerefsizlik yapıyor. Kanka yeter ya. Anasını bana çarp. Siz istediniz lan. Benim arabamı almışlar. Angut herif. Sen kimin arabasını alıyorsun lan?
Ya öldürdü beni ya.
Lan nasıl beni de öldürdü? Ben bir daha drop yazıyorum.
Sen drop yaz, ben sana TP'lenirim.
Abi angut herif. M4 M4 M4'ü niye almadım ben? Drop.
Allah aşağı düştüm. Işınlan ışınlan.
Ya abi adam bana koydu ya. Abi geber.
Oğlum ışınlan. Lan tekerli. Ya abi bunlar hack midir nedir ya? Oğlum tek atıyorlar lan bunlar bize.
Kafadan vuruyorlar oğlum be.
Ya gel başka bir yere gidelim bak.
Oğlum ben nereye girdim?
Oğlum bukta kaldım lan ben.
Angut tek atıyorlar hakikaten lan.
Bak gel nasılım? Koray. Dur. Işınlanayım.
Aa, hala. Ben bir daha buraya gitmiyorum, dur.
Hadi git sen, ben sana ışınlanacağım.
Sen bana ışınlan.
Işınlanayım mı?
Işınlan.
Işınlandım. Geldim. Bekle. Nasıldım Dombili?
Aa ben şeyi unuttum. Bunun da göre. Lan bu değil lan. Aa ben ne ileri seçiyorum ya.
Dur ben silah almayayım ya. Boş boşuna para.
Burada bir şey de. Şu bunu alayım bu arada. Aa GTA 5'teki adamın şeyi lan bu. Çakması aslında var ya. Değil mi? Aslında GTA 5'ten önce bu adamı yapmışlar da.
Hangisi? Aa adam var adam.
Bundan çalmışlar. Gel dur dur. Hemen öldürek, hemen öldürek. Sen Burak oyunda mısın lan? Ah sen Burak oyundasın. Sen oyunda olsan ben de geberirim lan. Hangi herif? Hangi herif? Geber lan. Sibop. Gebermiyorsun lan 2 saattir. Hayvan olayı ben. Işınlandı. Neyse gel. Ne sıkıyorsun lan bana?
Sana sıkmıyorum. Allah. Allah. Arabasının yanına çarptım. Ya dur bekle. Nereye girdim?
<laughs> Abi önünden geçtim ya. İnanamıyorum. Of of of.
Ben ne izleyeceğim şu an? Video izleyeceğim ben. Of yalnız manyak bir hareket yaptım, dur.
Videoyu bitirdin mi sen? Videoyu bitirdin mi sen?
Yo.
Tamam, kesersin buraları.
Ne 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 ne. Ne oluyor kardeşim?
Ama hiç kanal hakkında falan bilgi vermedi. Bir Yusuf verdi, o kadar. Biraz bilgi verelim.
Oh.
Hangi videoları çekeceğimizi söyleyelim.
Ulan ben buralara geçene kadar. Neyse tamam.
MTA, ondan sonra Unturned, Sprint Iris, Skill,
Spin Tires. Skill, Special for Ski. Bu akşam
Skill Cuma günü şey gelecek. Bu akşam yani. Klan Savaşı.
Of. Allah! Nereye girdim oğlum? Oğlum ben nereye girdim? Benim yanıma gelsene.
Dur ışınlanıyor.
Çağrı ışından gözünü seveyim. Ne yapıyorsan yap.
Tamam geliyorum, bekle.
Dur ben geliyorum, tamam ben geliyorum. Dur bak nasıl geliyorum.
Geldim geldim bekle. Ha gelemiyorum nasıl olsa.
Dur ben geleceğim senin yanına. Hani ben dönemiyorum. Ben bak hava şey ana çıktı ya la. Ulan ne güzel boktu lan. Görmen neyse videoda görürsün. Nerede görüyorum bilmiyorum da videoda falan görürsün. Bir yerde görürsün. Çok güzel bok yaptım. Şeyi de kapat, radyomuz nedir? Destek tam. Işından bana.
Bekle. Bir şey denedim olmadı.
Fuar. Fuara gittim bak. Anasını ne oluyor? Heh tamam. Lan.
Işınlanmıyor lan.
Şimdi ışından.
Dur. Işınlandım.
Oğlum arabadayken ışınlanamazsın diyorum ben sana. Anlamıyorum ki. Dur.
Şu radyoyu kapa ya.
Diğer. Of iyiymiş. Of bu daha iyiymiş. O 3 varmış lan bunlarda. 2 de varmış lan. Lan benim San Andreas'tan haberim yokmuş. Monster bunlar var ama. Aha bunu alacağım. Uçacağım uçacağım.
Lan suya düştü.
Bu arabayı ben yarattım lan. Yok yaratamadım.
Suya
Ben inek yemeye geldim. Monster ya benimki. Hemen inek yiyeceğim, bekle. Gel lan inek kesek. Şurada bir tane dana var. Kocaman. Gel la.
Neredesin lan?
Işından atma sakın. Gel. Görürsün bak şimdi.
Neredesin? Nerede?
Görürsün. Azıcık ileri git, şehire git. Allah belanı. Köprüyü geç, ileri git.
Geçtim Monster.
Geliyorum işte, tamam, Monster'dayım ben.
Bekle dur. Araba çağırdım.
Angut lan. Oğlum aa, çıktım. Bak nereye çıktım bak.
Koray gel bak ne yapıyorum ben. Oha öldüm.
Oğlum adam adam adam.
Dur bekle.
Geberttim onu. Aa, aa, aa.
Işınlanıyorum sana. Işınlanıyorum arabadan in.
Geberttim. Aa, Allah.
Arabadan in, ışınlanıyorum.
Arabada değil mi adam?
Oğlum bir şey yapalım ya. Challenge malınç yapalım.
Oğlum ben ineği kesmeye gidiyorum valla.
Neredesin?
Başlayacağım senin challenge'ına bak. İneğin altına giriyorum.
Arka.
Dur.
Danın altına girdim.
Girdim. Giremiyorum. Dur.
Bak ben neye bindim.
Hay anasını. Neye bindin?
Bak ben neye bindim.
Neye bindin? Neredesin? Nasıl?
İneğin arka tarafında.
İneğin arka tarafında. Vay. Ben de oradayım şu an. Ben de ineğin arka tarafındayım.
Ya oğlum neredesin ya? Önüne gel önüne. Aşağı atla bir.
Aşağıdaysan niye söylemiyorsun? Hıyar. Hıyar.
Yer miydi?
Hıyar.
Bak ne yapıyorsun?
Hı.
Sen binsene şuna bir.
Neredesin oğlum?
Ya gel. Aha ya oğlum.
Anguy bir ha gördüm la, gördüm la. Ben iki hikaye şeyi arıyorum. Bu patlar mı lan acaba?
Patlatma lan, bin şuna bin. Çok güzel.
Dur patlar mı bak.
Bak. Sen hala oradasın şerefsiz. Oğlum sen orada ne yapıyorsun?
Oğlum beni niye gebertti? Kim gebertti lan beni?
Ne bileyim ben buradasın zannettim.
Oğlum şeyi sıkıyordum lan. Ben de drop'a gittim.
Eyvah adam geldi. Adam görünmez. Eyvah eyvah.
Bir yoldayım.
Çabuk bana ışınlanma at diyeceğim de. Tamam dediğimde ışınlanma at bana.
Bir yoldayım bir yere.
Işınlanma at, ışınlanma at. Hayır.
Adamların hepsi kaybolup kaybolup duruyorlar. Abi nasıl ya? Nasıl o kadar adam aldım? Ne aldıysam. Dur ışınlanma atıyorum sağa.
At.
Atıyorum daha.
Bir challenge yapalım lan.
Ne challenge oğlum? Ne challenge nedir lan?
Bilmiyorum.
Challenge nedir oğlum? Challenge nedir? Çabuk söyle bak.
Vurma bak.
Çabuk söyle, challenge nedir? Bak bak nereye kadar gidiyor baksana.
Bakamıyorum. Öldüm.
Haş salak.
Ama uçak niye çağıramıyorum lan?
Oğlum çağıralım, ben de çağıramıyorum.
Diyor ki 0 bilgi verelim.
Oh.
Hangi videoları çekeceğimizi söyleyelim.
Ulan ben buralara geçene kadar. Neyse tamam.
MTA, ondan sonra Internet, Sprint Iris, Ski,
Spin Tires. Skill, Special for Ski. Bu akşam.
Skin Cuma günü şey gelecek. Bu akşam yani. Klan Savaşı.
Of. Allah! Nereye girdim oğlum? Oğlum ben nereye girdim? Benim yanıma gelsene.
Dur ışınlanıyor.
Çağrı ışından gözünü seveyim. Ne yapıyorsan yap.
Tamam geliyorum bekle.
Dur ben geliyorum, tamam ben geliyorum. Dur bak nasıl geliyorum.
Geldim geldim bekle. Ha gelemiyorum nasıl olsa.
Dur ben geleceğim senin yanına. Hani ben dönemiyorum. Ben bak hava şey ana çıktı ya la. Ulan ne güzel boktu lan. Görmen neyse videoda görürsün. Nerede görüyorum bilmiyorum da videoda falan görürsün. Bir yerde görürsün. Çok güzel bok yaptım. Şeyi de kapat, radyomuz nedir? Destek tam. Işından bana.
Bekle. Bir şey denedim olmadı.
Fuar. Fuara gittim bak. Anasını ne oluyor? Heh tamam. Lan.
Işınlanmıyor lan.
Şimdi ışından.
Dur. Işınlandım.
Oğlum arabadayken ışınlanamazsın diyorum ben sana. Anlamıyorum ki. Dur.
Şu radyoyu kapa ya.
Diğer. Of iyiymiş. Of bu daha iyiymiş. O 3 varmış lan bunlarda. 2 de varmış lan. Lan benim sana dersten haberim yokmuş. Monster bunlar var ama. Aha bunu alacağım. Uçacağım uçacağım.
La suya düştüm.
Bu arabayı ben yarattım lan. Yok yaratamadım.
Suya düştüm.
Ben inek yemeye geldim. Monster ya benimki. Hemen inek yiyeceğim, bekle. Gel lan inek kesek. Şurada bir tane dana var. Kocaman. Gel la.
Neredesin lan?
Işından atma sakın. Gel. Görürsün bak şimdi.
Neredesin? Nerede?
Görürsün. Azıcık ileri git, şehire git. Allah belanı. Köprüyü geç, ileri git.
Geçtim Monster.
Geliyorsun işte, tamam mı? Monster'dayım ben.
Bekle dur. Araba çağırdım.
Angut lan. Oğlum aa, çıktım çıktım. Bak nereye çıktım bak.
Koray gel bak ne yapıyorum ben.
Oğlum adam adam adam.
Oha öldüm. Dur bekle.
Geberttim onu. Aa, aa, aa.
Işınlanıyorum sana. Işınlanıyorum arabadan in.
Geberttim. Aa, Allah.
Arabadan in, ışınlanıyorum.
Arabada değil mi adam?
Oğlum bir şey yapalım ya. Challenge malınç yapalım.
Oğlum ben ineği kesmeye gidiyorum valla.
Neredesin?
Başlayacağım senin challenge'ına ama. İneğin altına giriyorum.
Arkan.
Dur.
Danın altına girdim.
Girdim. Giremiyorum. Dur.
Bak ben neye bindim.
Hay anasını. Neye bindin?
Bak ben neye
Neye bindin? Neredesin? Nasılsın?
İneğin arka tarafında.
İneğin arka tarafında. Vay. Ben de oradayım şu an. Ben de ineğin arka tarafındayım.
Ya oğlum neredesin ya? Önüne gel önüne. Aşağı atla bir.
Aşağıdaysan niye söylemiyorsun? Hıyar. Hıyar.
Yer miydi?
Hıyar.
Bak ne yapıyorsun?
Hi.
Sen binsene şuna bir.
Neredesin oğlum?
Ya gel. Aha ya oğlum.
Anguy bir ha gördüm la, gördüm la. Ben iki ay iki arıyorum. Bu patlar mı lan acaba?
Patlatma lan, bin de şuna bin. Çok güzel.
Dur patlar mı bak.
Bak. Sen hala oradasın şerefsiz. Oğlum sen orada ne yapıyorsun?
Oğlum beni niye gebertti? Kim gebertti lan beni?
Ya ne bileyim ben buradasın zannettim.
Oğlum şeyi sıkıyordum lan. Ben drop'a gittim.
Eyvah adam geldi. Adam görünmez. Eyvah eyvah.
Bir yoldayım.
Çabuk bana ışınlanma at diyeceğim de. Tamam dediğimde ışınlanma at bana.
Bir yoldayım bir yere.
Işınlanma at, ışınlanma at. Hayır.
Adamların hepsi kaybolup kaybolup duruyorlar. Abi nasıl ya? Nasıl o kadar adam aldım? Ne aldıysam. Dur ışınlanma atıyorum sağa.
At.
Atıyorum daha.
Bir challenge yapalım lan.
Ne challenge oğlum? Ne challenge nedir lan?
Bilmiyorum.
Challenge nedir oğlum? Challenge nedir? Çabuk söyle bak.
Vurma bak.
Çabuk söyle, challenge nedir? Bak bak nereye kadar gidiyor baksana.
Bakamıyorum. Öldüm.
Kaç salak.
Onlar uçak niye çağıramıyorum lan?
Oğlum çağıralım, ben de çağıramıyorum.